Kendime yeni bir makyaj süngeri aldım. Gelin beraber deneyelim desem yalan olur. Çünkü ben bu süngeri yaklaşık 1,5 yıldır kullanıyorum ve hala yeni gibi duruyor, bakar mısınız? Fiyat performansı çok iyi olan makyaj süngeri önerisiyle geldim. Girlkito'nun Blend Me makyaj süngeri. Sırf kutusu için almış olabilirim. Şuna bakar mısınız? Ne diyebilirim ki? Bu süngeri alın, yıllarca kullanın diyorlardı. Ama ben pek inanmıyordum çünkü daha önce kullandığım süngerler birkaç kullanımda parçalanıp yok olmuştu. Ama bu sünger defalarca yıkanmasına rağmen ne yırtıldı ne de deforme oldu. Yeni gibi duruyor hala. Bu süngerin en sevdiğim özelliği şekli olabilir. En çok şu kısmını kullanıyorum. Göz altınıza tam olarak oturuyor. Şöyle göstereyim. Yine bu sivri kısımları da kullanabiliriz bazı köşelerde. Ve bu tombul kısmı da ten makyajımda veya allık dağıtırken kullanabilirim. Şimdi beraber kapatıcı uygulayalım. Çok fazla çizgilere gelmiyorum ben. Çizgilere doluyor yoksa. Göz altına tam oturduğu için çok kolay bir şekilde dağıtabiliyorum. Bu tarafı da aynı şekilde. Biraz da renkli nemlendirici uygulayacağım. Cildim biraz hassas ve sivilceli döneminde çok ten ürünü uygulamayı sevmiyorum bu dönemlerde. Video çekmeye başladım diye yani bu kadar sivilce çıkarmasam mı? Yanağımda da tombul kısmı deneyeyim. Birazcık sivilcemi kapatalım etrafını. Gerçekten bu sünger dedikleri kadar kaliteli. Yani bu süngeri aldıktan sonra bir daha başka bir sünger alma ihtiyacı hissetmedim. Hatta bundan tekrar almayı düşünüyorum. Dönüşümlü kullanmak için. Ve zaten uzun süre götürüyor. Eskimiyor, yırtılmıyor. Sadece yıkarken tırnaklarınızı geçirmeden avuç içinizde hassas bir şekilde yıkarsanız bence çok uzun ömürlü bir şekilde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ayrıca Türk markası olması da beni çok mutlu ediyor. Makyajı tamamlayalım. Ben bu süngerden razıyım. Daha fazla ne diyeyim? Siz bu süngeri denediniz mi? Denediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.